Teoman'a dönersek, evet, Teoman'ın Özge'ye neden aşık olduğunu anlamıyoruz. Çünkü dizide bir absürt tiyatro havası var gene. Yani sebep sonuç ilişkisi çok yok. Yani hiçbir ilişki özel ya da anlamlı değil. Neden aşık olduğunu anlamıyoruz. Zaten bu karakterler dizide devam etseydi büyük ihtimalle 2-3 bölüm sonra herhalde Teoman ya da Özge'ye başkalarına aşık olmuş olacaklardı. Dikkatimi çeken başka bir mesele de şair bir erkeğin de tacizci olması. Bu evli bir kadın yakışıklı bir şair ile öpüşüyorlar ve birden dur diyor kadın ve vazgeçiyor ve erkek diyor ki bu saatten sonra istememek olur mu diye soruyor kadın hayır dediğinde. Hani biz böyle hep edebiyatçıları böyle romantize ederiz. Oysa hani ne iş yaptığı ya da eğitimli olup olmadığı fark etmiyor maalesef.
Evet, kimse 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 muaf değil.